Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Deniz'in odasındayız ve etkinlik zamanı. Bakın bizim böyle bir kitabımız vardı. Daha önce bahsetmiştik size. Şimdi bu kitaptan biraz etkinlikler yapacağız. Şimdi Deniz'ciğim seni bu tarafa alayım. Biraz bu tarafa gelir misin? Masana oturur musun? Yoksa böyle biraz karalayalım mı? Biz burada oyun oynarken bir anda karar verdik. İşte İstersen masana otur anneciğim, yorulma.
Sana koyun.
İstersen de burada böyle eğlenerek masaya mı oturacaksın?
Sana koyun anne.
Tamam. Deniz vazgeçti tekrardan.
Oğlum anne öyle, öyle istiyorum ben.
Böyle mi istiyorsun anneciğim? Tamam, sen nasıl istiyorsan, tamam mı anneciğim? Evet. Şimdi anneciğim bak yanıma gel ama.
Anne dedim.
Gel. Evet. Şimdi bak burada geometrik parçalar var. Tamam mı? Şekiller var. İki tane soru soracağım sana. Bu ilk soruyu bilmeni isteyeceğim. Tamam mı anneciğim? Şimdi birinci sorumuza diyor ki hangisinin üzerine daha çok eşya koyulabilir diyor. Yani hangisine daha çok eşya konulabilir? Bir bak bakalım böyle görsellere. Bu bir ne?
Daire.
Bu bir daire. Bu bir ne?
Üçgen.
Bu bir üçgen. Bu ne?
Kare.
Kare. Peki biz bunların üzerine bir şey koymak istesek hangisine daha fazla koyabiliriz? Evet. Aferin oğluma. İlk soruyu bildin. Şimdi ikinci sorudayız. Peki bu geometrik parçalardan hangisi bir tekerleğe benziyor? Ne? O mu?
Yok.
Değil mi?
Evet.
Hangisi benziyor? O mu?
Evet.
O mu benziyor bir tekerleğe? Evet, aferin oğluma. Bebeğim, bak şimdi bu sayfada da bizlere yüz ifadeleri vermiş. Burada bize bizden e, en mutlu ve en üzgün yüz ifadesini bulmamızı istiyor. En mutlu ve en üzgün yüz ifadesini bulur musun kendin? Baştan bakalım. Hangisi en mutlu olan?
Oh.
O mu? O bir ne?
Yuttum.
Mutlu. Gülen bir yüz değil mi?
Güven yüz.
Ee, ama bu gülümsemiş sadece, biliyor musun? Bir tane çok mutlu olan var böyle. O mutlu, bir de daha mutlu olanı var. Hangisi? Bak tamam, o mutlu. Bu mutlu, gülümsüyor. Evet ama daha çok gülen bir yüz var. Görmedin mi onu? Bir kere daha bak. En çok gülen hangisi?
O ne? O değil. Tamam.
Bu da değil.
Tamam.
Bu da değil.
Tamam.
Bu da değil.
Tamam.
Bu da değil.
Tamam.
Bu da değil. Yok o.
O, o. Bak. Şimdi bu nasıl duruyor biliyor musun? Bak böyle yapıyor. Bana bak, anneye bak. Sen de yap. Dişlerini göstermiyor ama. Bak. Gördün mü? Nasıl duruyor? Hı. Ama bir de buna bak. Bu nasıl duruyor? Demek ki en mutlu olan hangisiymiş? Bu. Gördün mü?
Gülen adam.
Evet, bu daha çok gülüyor. Bu sadece gülümsemiş ama bu daha çok gülüyor. Daha mutlu. Yani bu, tamam mı?
Benim gülen adam nerede?
Daha senin, senin de var. Geçe bakalım. Evet, bak bunun da böyle tamamen gülüyor dişleri, yani ağzı büyük duruyor, görünüyor, dişleri görünmüyor ama bak bu o kadar çok gülüyor ki dişleri görünüyor, anladın mı? Yani çok mutlu.
Ma, o.
Peki en üzgün olan hangisi? Koydun mu bebeğim? Tamam, o yerinde dursun. Ki peki buradan en üzgün olan hangisi?
O.
O biraz üzülmüş. Bu biraz daha üzülmüş.
O da
Ama ama
o da yüzü.
bu üzgün ve hatta ağlıyor.
Ay.
Yani
Yani o.
yani o da böyle hmm, ne söyleyeceğini bilememiş. Şöyle bir yüz ifadesi.
Anne onun ağzı nasıl?
Onun ağzı böyle değişik olmuş.
<laughs>
Nasıl olmuş?
Tezde oldu.
Evet, en mutlu bu. En üzgün de bu. Demek ki emojiler üzerinde biraz daha fazla duracağız seninle. Tamam mı?
Ah, o da, o da aldı.
Evet aşkım. Şimdi bak burada bize üç tane araba vermiş. Bu arabadan hangisi kurala uymuyor?
Onlar, onlar gidiyor ama o gitti.
Yanlış yoldan gidiyor değil mi?
Evet, yansıyor.
Evet, bunlar doğru gidiyor ama bu yoldan çıkmış, yanlış tarafa doğru gidiyor.
Bip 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 bip.
Gel bakalım anneciğim. Aşkım bak burada da bizden en hızlı ve en yavaş hayvanı istiyor. En hızlı hayvan hangisi? Değil mi?
Evet.
Peki devam et.
Yok.
O da değil. Peki. <laughs> Tamam.
Evet.
En hızlı o. Peki en yavaş hangisi?
İkisi mi? İkisinin arasından en yavaş hangisi? Ona en hızlı dedik. Tamam. Bununla bunun arasından en yavaş hangisi? Yavaş yavaş gidecek. O mu? Köpek mi daha hızlıdır, kaplumbağa mı daha hızlıdır?
İzledi de.
İkisi de mi? Birbirinden daha hızlı.
Evet.
Köpek daha hızlı. Kaplumbağa en yavaş. Kaplumbağalar çok yavaş gider, tamam mı? Bunu da öğrenmiş olalım. Kaplumbağalar çok yavaş gider.
Ay, onlar.
Evet, bunlar bir robot. Bu robotlardan hangisi ellerini kaldırmış anneciğim?
O, o, o inek.
Hı.
O da inek.
Hı.
O da inek.
Hı.
Ama o kayboldu.
O kaldırmış. Evet. Anneciğim bak burada bir kutuda puzzle şekli vermiş, tamam mı? Bununla hangisi aynı? Bu mu aynı, bu mu aynı?
Hayır.
Evet oğlum, aferin sana. Bak anneciğim, burada bize bir mantar vermiş.
Hı.
Gördün mü bu şekli? Bu görsele iyi bak, kutudaki. Bu bir mantar. Burada da bize karışık bir fotoğraf vermiş, resim vermiş, tamam mı? Bu resmin içerisinden bu mantarın aynısını bulmanı istiyorum. Burada nerede var?
O.
O, o değil, o bir kemik. İyi bak anneciğim görsele. Mantar nerede?
Sen koy.
Ben buldum.
Hadi. Hani yerde.
Tek tek eleyebilirsin. Bak işte buradan başla, böyle bak bakalım. Mantar nerede? Mantar nerede?
Sen yatağa koydun. Hadi göster.
Ben buldum işte, senin bulmanı istiyorum. O yüzden gösteremem. O mantar, bak görsele bak. Aynısı burada da var. Nerede? Burada da var. Evet. Aferin oğluma. Gel bakalım anneciğim. Anneciğim bak burada bir ördek ailesi var, tamam mı?
Yatağın.
Bu anne ördek. Bunlar da yavruları, tamam mı?
O, o senin.
O be- benim, evet.
Onlar da.
<laughs> Onlar da sensin.
Evet.
Sen ne tarafta ters yöne bakmışsın?
Ben niye tahtada attırdım? O tahta.
O mu ters yöne bakmış? Evet, aferin oğluma.
Ben o tahtada attırdım. Beni götürüyorsun.
Evet, yeter mi bugünlük?
Yeter.
Tamam, son bunu da yapalım. Bak bu kutudaki ne anneciğim? Hangi geometrik şekil?
Kaya.
Kare. Bu karenin aynısı hangisi anneciğim? Aşağıda nerede var? Evet, aferin oğluma. Evet arkadaşlar, biz akşam etkinliğimizi bitirdik. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.